Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasipse, Rabbim nasip ederse limona aşı yapacağım. Gövdesine yapacağım aşıyı. Şöyle bakın, başka çok güzel meyve veren limondan aldım ben dalımı. Şöyle iki tarafını da güzelce üçgen şekilde aşağıya bıçakla indirdim. Şimdi çekimi ben yaptığım için her şeyi tam olarak gösteremiyorum arkadaşlar. Benim bu limon çekirdekten yetişmeydi. Aşağı yukarı 7 senedir meyve vermiyor. Ben şimdi bunu çok güzel limon veren bir ağaçtan dal aldım. Daha önce incire yaptığım için bunda da denemeyi düşünüyorum. Şu an tarih olarak 14 Ekim. Bunu yapmada diyorlar ki Mart'ta veya şu ayda. Ben Ekim'de, pardon Ağustos'ta yaptım incire. Çok güzel. Hiçbir sorun yok. Yeşillenmiş yaptığım aşı dalı. Yaptıktan sonra da üstünü kağıt ve streçle zaten saracağım, göstereceğim. Yani nem de almayacak, güneşten de etkilenmeyecek. Şimdi bunu bu şekilde yaptım. Ağacın gövdesini de yarmayı göstereceğim size arkadaşlar. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ağacın gövdesine bıçakla ve keser yardımıyla şey açtım. Bir yarık açtım gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Buraya aşı dalını işte yerleştireceğim. Bu aşı dalını buraya yerleştireceğim. Göstereceğim yerleştirdiğim zamanı da. Gördüğünüz gibi şurasını da aldım arkadaşlar. Şu en üstünü. En üstünü şöyle bıçakla ve keser yardımıyla çok küçük aldım. Çünkü buraya aşı dalını oturtturacağım. Gördüğünüz gibi. Bakın aşı dalım da hazır. Böyle oturtturacağım buraya. Bakın. Oturtturdum. Bakın tam böyle. Bakın buraya da denk geldi. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle de göstereyim. Bakın tam buraya denk geldi. Bakın. Oturdu. Ben şimdi bunu garantilemek için şuralarına da bantla sardıktan sonra toprak dolduracağım arkadaşlar. Hem bantla saracağım hem toprak dolduracağım. Üstüne de kağıt ve streç saracağım. Onları da göstereceğim. Şimdi aşı dalını buraya oturtturduk. Bu buraya dengelendi. Oldu, oturdu. Güzel oldu bu. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir iyi oldu yani. Sorun yok. Bakın arkadaşlar, ağacı iki taraflı olarak aşı denemesi yaptım. Bir bu tarafı, bakın bir de bu tarafı, iki taraflı olarak ağacın gövdesine bu şekilde iki taraflı olarak yaptım. İşte size göstermek istiyorum. Biri tutmazsa hani birisi tutar diye iki taraflı denedim. Şimdi saracağız bunları.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde bantla çok sıkı bir şekilde sarıyorum. Bu elektrik bantı diyorlar buna. Elektrikçilerin kullandığı bir bant. Sıkıca burayı oynamayacak şekilde sarıyorum. En az 7-8 kere dolandırıyorum böyle sıkı bir şekilde. Arkadaki aşıyı da bunu da. Sonra bu aralara, şu aralar var ya, buralara toprak dolduracağım arkadaşlar. Şuralara. Evet, oralara toprak dolduracağım. Bakın şu şekilde toprak dolduruyorum arkadaşlar. Bakın şöyle, yani o deliklerden hava almasın diye böyle toprakla şöyle üstünden kapatıyorum. Bu düşse de önemli değil gerçi de ben garantili olsun diye istiyorum arkadaşlar. Böyle bakın bayağı bir toprakla kapattım orayı. Gördüğünüz gibi. Hatta biraz daha kapatayım. Kamerayı, her şeyi ben kendim ayarladığım için biraz zor oluyor. Evet, bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bakın bu boşlukları dolduruyorum. Allah'ın izniyle inşallah. İnşallah çok güzel bunlar tutarsa, Rabbim nasip ederse. Cinsi de çok güzel bunun. Çok güzel bir limon olur inşallah. Bakın buraları da kapattım. Şimdi buraları açık diye endişelenmeyin. Ben bunun üstüne bir de kağıt saracağım. Üstünü streçleyeceğim buraya kadar. Burayı kapatacağım yani. O orada nemini hiç kaybetmeyecek. Eğer sarmasaydım şuraya mumu eritip parafin sürebilirdim ama gerek yok. Garantili olsun diye ben bunu üzerine kağıt koyup streçle kapatacağım. Göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bunu da yaptık şimdi. Tarih 14 Ekim. Rabbim nasip etsin inşallah. Bakın arkadaşlar, bu şekilde iki kat gazeteyi ıslattım. Islattıktan sonra böyle suyunu da süzdürdüm. Bir de bize ne lazım? Streç film lazım. Streç film yoksa naylon poşet de olabilir. Fark etmez. Bakın ben bunu ıslattım. Şimdi buraya saracağım arkadaşlar. Tamamen kapatacak şekilde saracağım. Bakın şu şekilde komple kapatacak şekilde bunu ben saracağım. Yani aşağıdan yukarıya dalı kapatacak arkadaşlar. Böylece gazeteyle kapatacağım. Üstüne de streç film döneceğim. Bu şekilde saracağım ki güneşten etkilenmesin ve bu ıslak kağıtta nem yapsın. Yani ona güzel bir ortam hazırlasın fidanlara. Kuru olmasınlar. Islak olduğu için kağıt suyu süzdüğü için güzel olacak. Bakın ıslak kağıdı sardım. Hem güneşten koruyacak hem de nem yapacak. Doğal bir ortam yaratacak. Şimdi üstüne streç filmleyeceğim.